Elektrik hangi saatlerde daha ucuz? 3 zamanlı tarifeye göre saat 23.00 ila 8.00 arasına denk gelen elektrik tüketimi en ucuzudur. Tek zamanlı tarifede ise fiyat her saat için sabittir. Puant saati. 3 zamanlı tarife hesaplanırken standart değil, daha gelişmiş olup hangi saatte ne kadar elektrik tüketildiği kaydedilebilen dijital sayaçlar kullanılır. 3 zamanlı tarifenin 18.00 ila 23.00 arası dönemine denk gelen iş çıkışı eve gelişi ve akşam tüm hane halkının uyanık olabileceği saatleri kapsayan en fazla elektrik harcaması yapılabilecek zaman dilimine puant denir. Bu dönem 3 zamanlı tarifede elektriğin en pahalı olduğu periyottur. Ucuz elektrik hakkında detaylı bilgi edinmek için piagrid.com indirimli elektrik sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Sosyal medyadan bizi takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz.